Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Böyle elimizde bir 150 scooter var. Şöyle benzin otomatiğin hortumu gitmiş. Marş motoru burada. Marş rolesi, beyin, buji kafası, akü. Benzin var mı lan içinde? Benzin var içinde. Şöyle bir uzaktan göstereyim. Eksiklerini not alıp parçalarını isteyip toplamaya başlayacağız motoru inşallah. Şöyle bir acemi işçilik yapmışlar burada. Kablolar açık. Nedir bu? Marştan şahseyi almışlar. Yeşil şahsedir. Bir şahse. Buradan da sarı lamba. Sarı her zaman lambadır arkadaşlar, unutmayın. Lambayı nereden almışlar? Bu sarı marşsa diğerleri lambadır da. Elimi vurdum çıktı yani. Korna dışarıda. Farın bağlantı yeri yok. Bağlama demirleri. Elektrik tesisatı toplanacak. Şahse güzelce yıkanacak, temizlenecek. Öne bir tane kilometre saati yuvarlak, bir tane artı ayna, hidrolik fren patlak, hidrolik merkez üst merkez kolu istenecek. Büyük ihtimalle far bu. Marş. Kaporta grenajları burada. Yan kayış kapağı burada, bagaj burada, hava filtresi vesaire burada. Hepsi tek tek toplanacak. Motoru burada. Piston silindir, üst kapak sıfır alacağım. 150 cc'lik alacağım. Yani bunu 150'lik toplayacağız. İnşallah güzel olacak. Gergi çubuğu, santrik zinciri çok iyi durumda. Ama gergi çubuğu çatlak kırık var. Şurada <clears throat> fan görevi gören, kayışı soğutan, bu içeriği soğutan parça şu demirler fan görevi görüyor. Yalnız burası kırık olduğu için büyük ihtimalle bu yan kapağı takmayacağım. Şu şekil kullanacağım. Varyatör. Bu motorumuzu güzel bir temizleyeceğiz. Şunu da yıkayacağız. Motoru boyayacağız. Sağ şurası, sağ şu parça sağlam. Kırık yok. Yalnız sol taraf baya kırık. Olursa bugün gün içinde sol parçayı bulabilirsem, uyguna alabilirsem sağlam bir tane sıfır veya ikinci el alacağım. Arka stop camı soluk. Şu duy buradan çıkmış. Çalışıyor mu çalışmıyor mu onu da bilmiyorum. Çünkü motor gidik. Şu alt bunu olmasa tamamen çıkarır mıyım bilmiyorum. Ha. Bunu lehimle plastik kaynak yapacağız buna.
Veya bunda not ederim, uygunsa ucuzsa alırım. Şunlar, şu demir çıkacak, boyanacak, zımparası çekilecek. Ön plastik aksamı şu altta baya kötü, baya baya kötü. Zımpara çekilip boyanacak. Motorun hangi renk olacağına daha karar vermedim. Buralar siyah, şahsi siyah, yine boyayacağım. Beyin falan hepsi sökülecek. Şunlar hepsi sökülecek. Ön kilometre saati, elektrik tesisatı çekilmesi lazım. Ona bir çözüm bulacağım. 500 liraya yani bu şekilde bir motor ancak bulabildik. Biliyorsun zaten motor fiyatlarında sıfırlar olmuş. En ucuzu 11 milyar. Kimse vermez o parayı. Yani 11 milyara en berbat, en kötü motor olmuş 11 milyar. 500 liraya bunu aldım. Bir 500 lirada yediririm. Motoru sıfır şekilde yediririm boyasıyla beraber. Daha iyi olur, daha temiz olur. Gaz halatı yazmam lazım. Gaz halatı var, marş motoru düştü. Arkadaşın dediğine göre, aldığım kişi dediğine göre marş motoru sıfır, karbüratör sıfırmış. Yalnız manifoldda patlak var. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Odaklayabilirsem. Ha, şurada. Motorun çalışma düzenini bozar. <clears throat> Hortumlar zaten sıfırlanacak. Kemikleşmiş, taş gibi olmuş. Sese bakın. Hatta kırıldı. Bir bakın bak. Durun bir odak yapayım. Bakın. Yani tamam, buralar yumuşak. Ama değişecek. Hepsi değişecek. Olmuş taş gibi. Beyin, büyük ihtimalle beyin de yeni gibi görünüyor ama. Çünkü buralar gibi toz kaplamış. <clears throat> Buji kafası iç sağlam gibi görünüyor. Benzin filtresi bir tane yeni almam lazım. Bu bagajda ne var acaba? Ön teker bilyası bozuk, onu almam lazım. Hatta bir ben ön teker bilyasını söküp geliyorum. Arkadaşlar ön tekeri söktüm. Şöyle söyleyeyim. Şu şekilde bilya olması gerek sözde. Şu içinde bilyalar var. Şöyle şu şekil.
Bunda da boşluk var. İki tane alayım ben. İki tane alacağız. Şöyle bu parça bu şekil oturur. Bilya üstüne şu şekil gelir. Sağ olsun arkadaşlar, bu şekilde bayağı kullanmışlar. Videoyu birazdan paylaşıyorum. Part 1, Part 2 diye gelecek. Abone olursanız sevinirim. Toplama aşamasını beraber göreceğiz. Bugün gün içinde parçalar geliyor. 2 gün içinde toplarım. Tekrar bir video hazırlarım toplama videosu diye. Başlıktan görürsünüz zaten. Atarım. Motoru ayrı bir video atacağım. Scooter motoru nasıl toplanır diye. İyice bir temizlememiz lazım. Çamurluk falan sabitlenmesi lazım. Bunu ayrı bir atarım. Motor toplanması ayrı olur. Part 1, Part 2, scooter motoru toplama vesaire gibi videolar atacağım. İzlemede kalın. Abone olmayı unutmayın.